Oy vermiyorsunuz galiba değil mi seçime de?
Tamam, doğru.
Ee, niye vermiyorsunuz? Bu C H P'nin işine yaramıyor mu? Kemalistlerin işine yaramıyor mu?
Şimdi tabii biz olaylara yaklaşırken kimin işine yarıyor, kimin işine yaramıyor zaviyesinden bakmıyoruz.
Evet.
Allah ve Resulü bu konuda ne diyor? O zaviyeden bakıyor. Bunun anlaşılmasını öncelikle isterim. Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim size. İslam'ın bir egemenlik teorisi vardır.
Yani demokrasiye bakışınız da önemli tabii bu arada.
Tabii. Bu, şimdi evet. Oy meselesi sandığa kağıt atmaktan ibaret veya AK Parti, C H P'yi desteklemekten ibaret bir şey değil. Arkasında bir felsefe var. Arkasında bir inanç var oy meselesinin. Şimdi İslam'ın bir egemenlik teorisi vardır.
Evet.
İslam'ın egemenlik teorisi nedir? وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerlerin ve göklerin egemenliği Allah'a aittir. Ela lehul hukmu, ela lehul emr, şimdi özür diliyorum. Ayeti şey yapmış oldum. Dikkat edin. Yaratmak da emretmek de Allah'a aittir.
Evet.
Ela lehul halku vel emru tebârekallahu rabbul alemin. Dikkat edin, yaratmak da emretmek de Allah'a aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. İslam diyor ki inil hukmu illa lillah. Egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır. Emara alla ta'budu illa iyyah. Ve ondan başkasına ibadet etmenizi Allah Celle Celaluhu yasaklamıştır. Yani bu kulluktur aynı zamanda.
Tamam.
Peki demokrasi ne diyor? Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir diyor. Doğru mu? Bir İslam'ın egemenlik anlayışı var. Bir de demokrasinin egemenlik anlayışı var. Sonra demokrasi diyor ki bununla da yetinmiyor. Ben diyor bu egemenlik hakkını çoğunluğa veriyorum diyor. Yani çünkü şöyle bir demok- demokrasinin şöyle bir yaklaşımı var. Çoğunluk hakka isabet etme konusunda her zaman daha şeydir, daha uygundur. Onun için biz bunu çoğunluğa veriyoruz diyor. İslam ne diyor peki? Siz Kur'an'ı okuyan bir insansınız. Çoğunluk için onlar akletmezler, onlar şükretmezler, yeryüzünde gezin ve dolaşın, çoğu yalı şükretmez, çoğu nankördür diyor.
İnsanların çoğu yalancıdır. Evet. Evet. Evet.
Şimdi İslam çoğunluğa asla güvenilmeyeceğini söylüyor. Demokrasi de hayır diyor. Çoğunluk aslında hakka,
Ama Peygamberimizin de bir sözü var galiba. Ümmetim e, neydi? Yanlışta ihtilaf etmez ki, ittifak etmez.
ümmetim ama dikkat edin ümmetim. Evet. Yani Kemalistiyle, laikiyle, ateistiyle hepsi değil. Ümmetim diyor Aleyhisselatü Vesselam. Karışmasın meseleler birbirine diye söylüyorum. Ve demokrasi size diyor ki bu egemenlik hakkını sen oy vermek suretiyle senin adına seni temsil edecek olan bir şeye ver. Bir partiye ver diyor. Peki soru, Allah'a ait olan bir hak hiçbir surette bir insana verilebilir mi?
Evet. Şimdi evet.
Veya bir partiye, bir düzene verilebilir mi? Verilemez.